Deniz Gezmiş'in manevi huzurunda Sayın Bora Gezmiş'i ve Tayfun Gezmiş'i saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Sayın milletvekilleri, değerli konuklar, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu kimsesizlerin kimsesi, mağdurların sesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılına girerken yeniden kurtuluşun ve yeni baştan kuruluşun umudu Sayın Genel Başkanımızı haftalık sunuş konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sizden sadece genç arkadaşlarım beni dikkatle dinlemenizi isterim. Ve yine sizden dinlemenin ötesinde en azından söylemlerimizi alana götürmenizi isterim. İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız bütün söylemlerimizi, bütün çözümlerimizi alana taşımak zorundadır. Esnafa, taksiciye, ev kadınına, sanayiciye, tüccara, ithalatçıya, ihracatçıya, toplumun her katmanına söylemlerimizi taşımak zorundadır. Çünkü biz sadece sorunları dile getiren bir parti değiliz. Bunun ötesinde her soruna akılcı çözümler üreten bir partiyiz. Bizim akılcı çözümlerimizi anlattığınız sürece, dillendirdiğiniz sürece ve bunu sürekli yaptığınız sürece halk bizi iktidara getirecek. Halk biliyor ki artık zaman CHP zamanıdır. Zaman Cumhuriyet Halk Partisi zamanıdır.
Ama bazı anketlerde kararsızlar olduğu da söyleniyor. Kararlılığımızı onlara anlatacaksınız. Çözümlerimizi onlara anlatacaksınız. Sevgiyle, hoşgörüyle, bilgiyle, birikimle ve kararlılıkla anlatacaksınız. Karşıdaki kişi şunu hemen fark etmeli. Evet, bunlar kararlı. Evet, bunlar sorunları çözme konusunda hazırlıklı. Evet, ülkeyi biz artık teslim edebiliriz. Çünkü var olan sorunların tek çözüm adresi Halkın Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi diyeceklerdir. Niçin diyecekler? Öyle ya, bu da bir soru. Niçin diyecekler? Çünkü memleketin iyi yönetilmediğini görüyorlar. Her kafadan bir sesin çıktığını görüyorlar. Biri bakanın söylediğini bir başka bakanın yalanladığını görüyorlar. Bir bakanın söylediğinin AK Parti Grup Başkanı tarafından tam aksinin söylendiğini görüyorlar. Birisi asgari ücret hakkında A diye söylerken öbürü 28 harfi atlayıp Z diyebiliyor. Dolayısıyla yönetilemediğini artık biliyorlar. Fiyatlara egemen olmadıklarını biliyorlar. Devletin büyük ölçüde soyulacak bir mekanizma olarak algılandığını da biliyorlar. Dolayısıyla iktidar sahiplerinin ülkeyi yönetemediğini artık herkes biliyor. O zaman bu ülkeyi gerçekten de ülkenin çıkarlarını savunan, vatandaşları arasında hiçbir ayrım yapmayan, hangi partiye oy verirse versin iktidar olduğunda bütün Türkiye'yi kucaklayan, toplumu ayrıştırmayan, toplumu bölmeyen, kavgalı bir dil yerine barışçıl bir dil kullanan bir iktidara ihtiyaç var. O iktidarın adı Millet İttifakı ve Cumhuriyet Halk Partisi'dir.